Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün canlı yayında fragment kırıyoruz. Neden fragment? Çünkü YouTube'da fragmenti çok merak edenler var. Normalde çok karlı değil. Fiyat performans olarak hatta kötü bile yani. Ama bakalım kırınca neler çıkıyor göreceğiz. Çıkabilecek en iyi şey Flame Ring zaten herhalde. Daha iyisi yok galiba kurtaran. Başka bir şey atıyor mu? Dur siteden bir bakayım bir daha. Buz falan atabiliyor yine. <clears throat> Sherion, Avedon, Helenit falan atıyor. Helenit falan çıkarsa mesela işte bir tane Sherion, bir tane Helenit atıyorum. O da iyi kötü şeyi kurtarır yani. Flame Ring, Xiaomi atıyor. Gold bar atma ihtimali var. 10.000'de bir ihtimal. Bu arada Google'a yazınca Knight Online Gem Drop'ları yazarsanız çıkıyor. Geçen videoda çok sormuşsunuz da. Knight Online Gem Drop'ları diye aratırsanız zaten çıkar yani. Hadi bakalım başlıyoruz. Bismillah. Bir dakika DC Flash'ta basalım. Geçen sefer 9 tane DC Flash bastım beyler. 10 tane basınca bug'a giriyor <laughs> diyorlar ya. Batıl inançlara devam. Ama geçen sefer de almıştık yani. Adam KS'ye geldi ya. Beraber kralımız. Şimdi bana çıkacak şey adama gidecek. <laughs> Hep öyle diyorlar ya. Ya Allah bismillah dedik. Oo güzel bir başlangıç yaptık lan. Fragment of Rage. Güzel. Nightmare güzel. Ya yapma şunu ya. <laughs> Abi en başta Nightmare kombosu çekiyor. Normalde bu fragmentlerden Holy mi atıyordu? Yok, Dark'larından Holy atıyor tabi. Bırak burada. Neyini bırakayım oğlum? Bir tane sarı aldık. Oho çok Nightmare atıyor ya. Bu beni delirtir. Bu sattı. Buz. Bu satınca gene kendini kurtarıyor gibi bir şey. <clears throat> Tamam ona da kırdırırız dur. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne? <clears throat> Çok kötü atıyor lan harbiden. Oo. 15'te Flame Ring çıkacak hadi inşallah. Flame Ring çıkarsa 2-2.5 GB falan ediyormuş herhalde bakalım. Nightmare çok atıyor abi. Baksana. Oo, 7 tane Nightmare ne anasını satayım. İyice batak. Yani buz falan atsa. <coughs> Okan Gültekin. Teşekkür ediyorum 228 kişiyle bizi hoslamış. Yok berbat. Ben şu an hiçbir şey çıkacağına inanmıyorum abi. Ben battığımıza inanıyorum şu an <laughs> sadece. Gerçekten berbatmış abi. Fragmentten uzak durun. Neyse kamu spotu çekmiş olduk. Herkes batacağına bir tek ben batayım abi yani değil mi? Yarısını ben kıracağım. Bırakacağım sonra. Bundan da bir şey atmazsa. Hayır insan bir favori movarini atar. Bu Nightmare nedir bu Nightmare ya? Neyse son 20'yi bırakayım. Hırs yaptım.
Ah, Flame Ring'i görür gibi oldum ya. Devamında sen kır bakalım hadi. Geçen sefer Lego çıkarmıştım. <laughs> Ben strese giriyorum çıkmayınca. Gerçekten basıyorum basıyorum. Nightmare çıkıyor, daha çok tribe giriyorum ben ya. Of. Yavaş kır biraz istiyorsan. Nightmare atıyor da hızlı kırınca bazen. <clears throat> Avedon hayırlı olsun. Avedon bile para etmiyor ki galiba. Avedon kurtarıyor mu? Zararı. Ben de chatle muhabbet edeyim. <laughs> Valla bir daha fragment hayatta kırmam zaten. Bunda batarsak gerçekten öyleymiş yani. İyi kötü gene bir şey atar belki dedik de. <clears throat> Full çöp atıyor. Flame Ring çıkması lazım. Flame Ring'e odaklan. <laughs> Batıyoruz arkadaşlar. Şu an canlı yayında batma keyfi. Neyse bu satınca gene iyi, kendini kurtarıyor. 11 tane bu, 11 tanesini kurtardık. Evet, çok güzel. Onlar çöp direkt. 100k ediyor. Yeşil fragment al, 100x 1 FR atar. Gem alırım belki busları bu atıp alırsak da şu anda birinci serverdayız gerçi. Yavaş yavaş batmaya adım adım ilerliyoruz. Batışa doğru. <clears throat> O sarı bir yüzük var ya, onun çıkması lazım şu an <laughs> kurtarmak için. Sarı bak gözüktü ya şurada demin. Zaten onu tutturamazsın da bas sen. Bana göre. Aa, Raptor attı lan, hayret bari iyi. 10M. 10M de oradan kurtardı. <clears throat> Kesinlikle battık herhalde. <laughs> Son 3 gem. Çok güzel. Son şanslarımız bakalım. Belki sonuncudan bile çıkabilir. Son 2 tane almıştık ya, bazen sonda atıyor. Yok ben kırmayacağım. Ben sinirleniyorum kırınca zaten. Sen kır daha iyi. Var sen battın deriz. 3 2 2 de kırıyor. <laughs> Yok saymam. Bas hadi gitsin. Battı zaten ya. Umudum kalmadı. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fragmentte. Neyse kendim basmayınca valla çok sinirlenmedim ya. Gerçekten daha güzel etki oluyormuş böyle. Bundan sonra böyle yapayım. 10 tane bundan, 11 tane bundan, 11 tanesi 2.5 M. Raptor'da hadi bir 10 M desen. Ya da Raptor'u artı 6 yapsak aslında parayı kurtarıyor. <clears throat> 120 M maliyet oldu bize arkadaşlar bunun. 11 tane buz zaten işte 25 M yapsa 11 tanesi. Raptor'da 10 M desen 35 M'ini kurtarmış olduk. 17 tane de Nightmare Crystal attı. Bayağı bir battık yani. Bakalım. Belki şuradan bir Deco Jewel bile çıksa kurtarmıyor da. Şunları kıralım. Raptor'da basacağız mecbur aynen. <coughs> <clears throat> Kaçarı yok yani. Başka türlü olmayacak. Raptor'da basalım gitsin. Gördüğünüz gibi fragment pişmanlıktır arkadaşlar. <laughs> Fragmentten uzak durun. Server'ın başında iyiydi ama. Raptor'u yakıyordum ya, kafa gitti. Ramshackle teşekkür ederim kardeşim. Hoppa. Ulan bir deko at lan bari. Attığı şeyler bile PS ve Mage aynen. O kadar <laughs> rezil bir durum ya. İnsan bari onu güzel atar değil mi? Lan ne kadar adisin jeneratör. Evet, burada da battık. <coughs> Bu alttaki ne abi? Apprentice Priest Johan is recruiting diyor. Dark Terror bir şey aldım. Ben de kıracağım diyordu. O da bir şey almamış galiba. O da batmış. <coughs> Aa, adam Platinum Ring çıkardı lan. <coughs> Gerçi o çöp olan değil mi? Aleyküm selam. Hoş geldin Bahadır. Chat'te niye kavga ediyorsunuz beyler? Batan benim, siz birbirinize giriyorsunuz. Sakin olun. Sakinleş ve o mouse'u yere bırak. Ha, zombi etkinliği. Pardon, tamam. Abi tek umudumuz Raptor. <coughs> Bu ne diyor lan? Uf, adam fena sövmüş altta. Kaos'tan çıkmış herhalde. Shard 8 9'a shard attı. Üf, millet ne battı bugün ha. Biz ne kadar batmış olduk? 120 mi battık? Hadi. Aa, yandı be galiba. Yandı mı lan? Siktir git bari o geçsin ya. Üf. O da yandı. Artı 5'ten komple batış keyif. Evet arkadaşlar. Durumlar bu şekilde. Şunları da satalım. 7 tane busumuz var. Diğer çarımıza normalde silah alacaktık ama almadık. Gem kıralım dediler. Gem kırdık. Çok güzel bir şekilde katladık gördüğünüz gibi. <clears throat> Başka da basacak bir şey yok. Basacak bir şey olsaydı devam edeyim diyecektim. <laughs> Son 7 busumla da şansımı deneyeyim diyecektim ama artı 5'e yaktık maalesef. Yapacak bir şey yok yani. Evet arkadaşlar, izleyen herkese teşekkür ediyorum. YouTube'dan istediğiniz için fragment kırdım. Fragment kesinlikle bence kırmayın. Çok zararlı. Normal Black Gem falan kırarsanız o bile daha iyi söyleyeyim. Son splitter şey yapalım mı demiş. Black Gem, Green Gem bile en azından bir şey atma ihtimali oluyor. Ama Fragment'te gerçekten çok fazla Nightmare atıyor yani. 17 tane Nightmare bir kere 17 gem'in çöpe gitmesi demek yani. Gece res var mı? Büyük ihtimal vardır. Evet, izleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.